Oyuncak sektöründe üretimde ve yurt dışına satışlarda artış var. Son rakamlara göz atalım.
Türkiye oyuncak pazarı uzun yıllardır yaşadığı durgunluğun ardından atağa kalktı. Son yedi yıldır kayıplar yaşayan sektör, koronavirüs salgını nedeniyle ithalat düşünce tekrar üretime yöneldi.
Türkiye'de ithalat azalınca yerli oyuncak üretimi hızlandı. Mesela elimde görmüş olduğunuz bu oyuncak taksi yüzde yüz yerli ve çocukların alması için raflarda bekliyor.
Şimdi raflarda artık yerli oyuncaklar göze çarpıyor.
Son dönemde de ithalat baktığımız zaman eski oranlar yani beş yüz elli milyon dolar civarındaydı. Şu anda yüz elli iki yüz milyon dolar, dolarlara düştü oyuncak ithalatı. Bunun tabii şunun da etkisi var. Bugün İngiltere'de dört yüz yirmi sekiz dolar bir çocuğun yıllık oyuncak harcaması, Türkiye'de on on beş dolar, on on beş dolar civarında. Yani bu bayağı bir düşük. Burada biz aslında katma değer vergisinin de bunun çok etkili olduğunu düşünüyoruz.
Yerli oyuncaklara talebin yoğun olduğunu gören sektör temsilcileri ihracatta hedef büyüttü. Türkiye Oyuncak Kooperatifi Başkanı Ender Mıcık, organize sanayi bölgesi oluşturarak küresel oyuncu olmayı hedeflediklerini söyledi.
Şu anda biz önümüzdeki sene altyapısını hazırlayıp iki bin yirmi ikide inşaatı yapıp iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmak istiyoruz. iki bin yirmi üçte büyük bir organize sanayi şeklinde alıp dünyada Çin'den sonra ikinci kümeleşmeyi biz sağlamaya çalışıyoruz.